Arkadaşlar merhabalar. Tekrar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine çok tatlı, şeker bir çanta sapı veya bir elçik olarak da kullanabileceğiniz bir model hazırlayacağım. Ee, şöyle göstereyim. Hazır böyle biliyorsunuz clutchlarda veya çantaların kenarlarında hani bazen elde tutmak amaçlı elçikler, yani bunlara elçik diyoruz. Elçikler satılabiliyor hazır. Suni deriden oluyor, gerçek deriden oluyor. Bu, bu şekilde de tercih edebiliyorsunuz çantanıza göre. Ama tamamen doğal, kendi ipinden olsun diyorsanız da şimdi sizin için bir tane e, şeker bir elçik hazırlayacağım. E, onu uzatabilip bir çanta sapına da döndürebilirsiniz. Modeli size hemen şöyle göstereceğim. Böyle kelebek gibi duruyor. Çok kolay, basit ama böyle duruşu çok kibar, çok şeker. Bunu ben önden size ördüm. Hani kapanışı nasıl yapacağız diye e, göstereceğim birazdan e, örümünü. E, onun için böyle e, yaylı halkalar, kancalar satılıyor arkadaşlar. Elçiklere, elçik olarak hani kullanmak istiyorsanız çantalarınıza, clutchlarınızda. Şöyle göstereyim. Böyle bunlara kanca diyoruz. Bu şekilde satılıyor. Bunları da yaylı halka diyoruz. Çantaları çok rahatlıkla takabilmek için bunlara uygulayabilirsiniz modelinizi. Şimdi şöyle hemen kenara bırakalım. Onun için bir tane makas, bir tane de iğneniz olsun yanınızda. Ben yine size tabii ki polyester makrome ile göstereceğim ama sizler istediğiniz gibi kağıt iple de, rafyayla da, e, polyester pamuk makromelerle de örebilirsiniz bu modeli. Elinizde nasıl bir ip varsa kotonla da olabilir. Hiç fark etmez. Ben burada örümü kolay bir e, kolay bir şekilde göstermek için polyester makrome tercih ettim yine. Şimdi arkadaşlar elimde yine böyle bir tane kancılı e, gold bir e, kanca var. Öyle söyleyeyim. Kanca deniliyor bunlara. Hemen şöyle ipimi, tığımı şu boşluktan geçiriyorum. İpimi buradan alıyorum. Biraz şöyle bırakıyorum. Hemen bir saniye, şöyle kayıyor bazen tabii ki. Şöyle geçirdim. Şöyle bir tane düğüm attım arkadaşlar. Sonra tekrardan batırdım ve birinci sık iğnemi yaptım. Toplamda buraya üç tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Polyester makromede kaydığı için biraz tabii ki başta zorlanabiliyoruz. Evet, toplamda buraya bakın üç tane sık iğne yaptık bu boşluğa. Hemen bir tane zincir çekiyorum ve şu şekilde kancamı ters çeviriyorum. İlk gelen boşluğa, yani şuraya bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şurada kalan ipimi aradan tekrardan yürütebilirsiniz. Şimdi bir tane sık iğne yaptıktan sonra yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. İpimi yine şuradan kaydırmaya çalışıyorum. Tabii biraz kısa geldiği için zor olabiliyor. bir, iki, üç tane sık iğne dolduruyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine üç tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sondakine hiç dokunmuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Yine ilk boşluğa gelen boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna da tam üç tane yine sık iğne yapıyorum. Başlangıcımız bu şekilde oluyor. Yanındaki şu bir iki olan sık iğnelere dokunmuyoruz. Çünkü buradaki kelebek modelini bu dokunmadığımız sık iğneler veriyor. Tekrardan bir tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. İlk gelen boşluğa yine bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir, iki ve üç. Rahat görüyorsunuzdur umarım. Hemen yine bir tane zincir ters çeviriyorum. İlk boşluğa yine bir tane sık iğne. Yanındakine bir, iki ve üç. Sonlardaki sık iğnelere hiç dokunmadığımızda bu şekilde kelebek modeli gibi bir e, şekil çıkmış oluyor ortaya. Ters çeviriyorum. Yine ilk boşluğa bir tane, yanındakine bir, iki, yine aynı boşluğa üç tane sık iğne. Bakın bir, iki tane sık iğnemiz kalıyor. Bunlara dokunmuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. İlkine yine bir tane sık iğne. Yanındaki boşluğa toplam üç tane sık iğne yapıyorum. Yine bir tane çeviriyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. Yanındaki boşluğa yine üç tane sık iğnemi dolduruyorum arkadaşlar. Bir tane çeviriyorum. Hemen ilk boşluğa bir sık iğne. Bakın yanındaki boşluğa üç tane sık iğne. Bir tane çeviriyorum. Bir sık iğne. Yanındakine üç tane sık iğne. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çanta sapı da yapabilirsiniz bu modelden. Elçik de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sizler istediğiniz gibi uzunlukta bunu örebilirsiniz. Bakın görüntüsü şu şekilde. Göstereyim.
İstediğiniz renkte çantanız ne renkse ona uyum sağlaması açısından örebilirsiniz. Farklı da yapabilirsiniz. Hani çantanız laciverttir. Atıyorum, e, sapını turuncu yapabilirsiniz. Biraz radikal. <laughs> Veya işte pembedir çantanız. Bir turkuaz çanta sapı yapabilirsiniz. Gayet güzel, şık, değişik, e, şeyler çıkıyor. Gerçekten insan hayal gücünü kullandığında farklılıklar hepimizden, e, çıkabiliyor. Bu farklılıklar da bizim zenginliğimiz olmuş oluyor zaten. Birbirimizden birçok şeyi esinlenebiliyoruz. Dediğim gibi yine kağıt ipten, polyester, pamuk, makromeden, rafyadan, işte koton bir ipten hiç fark etmez. Bu modeli rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çok kibar, çok tatlı bir model gerçekten. Hem örümü de çok basit. Bakın, sizi asla yormayacak bir model. Benim çok hoşuma gitti. Çok kibar geldi bana. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz uzunluğa gelene kadar. Ben şimdi şurada hazırlamış olduğum, bakın örmüş olduğum burada elçiğim vardı şöyle. Şu şekilde göstereyim. Sizler elinizde eğer böyle hazır bir elçik varsa, e, onun hani ebatında örebilirsiniz. Ölçüsünde örebilirsiniz. Bakın şu şekilde tutun. Hani kendiniz şu şekilde tutun. Uzunluğa gelene kadar, yani şuraya gelene kadar örün ve bağlayın. Şimdi ben size rahatlıkla göstermek için bu kadar ördüm. Bu şekilde burada bıraktım. Ne yaptım şimdi? Şuraya bağlayacağım arkadaşlar. Bunu tığ ile de bağlayabilirsiniz. Eğer yapamam derseniz de iğne ile de yapabilirsiniz. Ama ben size, ben genelde tığla bu şekilde bağlıyorum ama size şu anda iğne ile göstereceğim. Şöyle metal iğneler satılıyor, plastik iğneler satılıyor e, hobi marketlerde. Onlardan alabilirsiniz. Böyle dikimlerde çok faydası oluyor bizlere çanta dikimlerinde. Şimdi şu şekilde arkadaşlar tutuyoruz. Bakın şöyle. Hemen şurada gelen ilk boşluğa batırıyorum iğnemi. Şu şekilde tutuyorum. Hemen yanındakine batırıyorum. Buradaki boşluktan geçiriyorum. Hemen şu yanındakine batırıyorum. Onun yanındaki boşluktan geçiriyorum. Tabii bazen böyle de çıkabiliyor. <laughs> Geçirdim. Hemen yanındakine battım. Hemen buraya battım.
Arkası tabii bol olduğu için misinalı daha çabuk geçtiği için böyle bir iğne tercih etmiştim ben. İp de bazen çıkabiliyor. Bakın şöyle. Bu şekilde ara boşluklardan dikerek arkadaşlar elçiğinizi hazırlamış oluyorsunuz. Tabii bunu şöyle aralardan ipinizi kaybetmek istiyorsanız şöyle ara kısımlardan şöyle kenara koyayım. Dediğim gibi istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Elinizin ölçüsüne göre de bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama genelde şu uzunluktaki bir elçiye hani elçik ölçüsünde yaparsanız sizin için ideal olur. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok sevdim, çok beğendim. Çok tatlı bir model bence bana göre. <laughs> Ama ben sizin de sevinici, seveceğinize inandığım için sizinle paylaşmak istedim. Şöyle hemen iplerimi de göstereyim. Bakın pudrayla yapmıştım. İsterseniz turkuazla da yapabilirsiniz. Bunlar polyester soft makrome. Gerçekten soft makromelerde, polyesterlerde bu tarz şeyler çok güzel, çok şeker duruyor. Ve videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video, biliyorsunuz böyle çanta saplarını göstermek. Çok fazla uzatmadan, sizlerin de zamanını almadan bu şekilde bir video çekmek istedim sizlere. Tabii ki bunu buradan kestikten sonra bir şeyle, çakmakla yakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Bunu da o şekilde bırakalım. Yaylı halkalar, kancalar, renkler tamamen sizin isteğinize bağlı. Ne renk isterseniz o şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Makasınız, bir de iğneniz şöyle tam gözüküyor mu bilmiyorum. Varsa böyle şeker bir e, elçik hazırlayabilirsiniz. E, ördükten sonra mutlaka şu kıvrımlar olur tabii ki, hani dönerek ördüğümüz için ılık bir ütüyle üzerinden geçerseniz gayet düzgün bir formatta kalmış olur saplarınız. Keyifle örün. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Hoşça kalın.